Merhaba, ben Murat Karaşin. otuz beş yıllık demiryolcuyum. Arifiye yüz on beş Yol Bakım Şefliği'nde hat bakım ve onarım memuru olarak çalışmaktayım. Mıntıkamız Büyük Derbent, Adapazarı arası otuz iki kilometredir, çift hattır. Mıntıkamızda hızlı tren, yük treni, yolcu treni çalışmaktadır. Bu hatların bakımı kısım şefliğimiz tarafından yapılmaktadır. Bakım şefimiz turnelerini düzenli yapmaktadır. Yaptığı turnelerde görülen aksakları bize bildirir. Biz de gerekli müdahaleyi arızanın durumuna göre elle ve makineyle yaparız. Bununla birlikte çalışmalarımızın güvenli ve emniyetli olması için kişisel koruyucu donanım malzemelerimize dikkat ediyoruz. Bunun yanında trafik kontrol merkezinden görüşüp emniyetli çalışabilmemiz için gerekli izni almaktayız. yüz altmış sekiz yıllık bu kuruma hizmet etmekten gurur duyuyorum. Arifiye'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese selam.